Durmuyor. <clears throat> Burası çok kötü, durmuyor. Burası çok kötü. Çok tehlikeli bir şey atlattık. Ateşin ortasında kaldık. Şu anda buraya geldik. Çok tehlikeli. Çok kötü yanıyor burası.
Allah'ım sen afetinden koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Sen koru, Barış geç şuraya.
Şu anda burası Sazak köyüne giden yolun üstü. Dağın diğer tarafı yanıyor zaten. Bu ateşin son 5 metresi kaldı. Ve burada bu küreklerle yaptıklarımızdan başka hiçbir şey yapılmıyor. İtfaiye gelmiyor. Sadece elimizle müdahale edebiliyoruz. Eğer bu yoldan aşağı inerse Sazak köyünü iki taraftan da yangın saracak. Arada kalacaklar. Orada kalan ekipler de...
Durmuyor. <clears throat> Burası çok kötü, durmuyor. Burası çok kötü. Çok tehlikeli bir şey atlattık. Ateşin ortasında kaldık. Şu anda buraya geldik. Çok tehlikeli. Çok kötü yanıyor burası.
Allah'ım sen afetinden koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Sen koru, Barış geç şuraya.
Şu anda burası Sazak köyüne giden yolun üstü. Dağın diğer tarafı yanıyor zaten. Bu ateşin son 5 metresi kaldı. Ve burada bu küreklerle yaptıklarımızdan başka hiçbir şey yapılmıyor. İtfaiye gelmiyor. Sadece elimizle müdahale edebiliyoruz. Eğer bu yoldan aşağı inerse Sazak köyünü iki taraftan da yangın saracak.